Gelin bakayım, gelin, gelin. Gel, gel, gel.
Gel, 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 gel.
Evet, e, değerli izleyenler, şu anda e, Niksar Çamiçi Yaylası'ndayız.
Niye sevemiyorum?
Bu yaylada yaşayan köpekler e, alışmışlar. E, buradaki insanlar e, sürekli burada hayvanları besliyorlar.
Gel, gel oğlum. Gel oğluma.
Oğlum Mehmet de burada. Mehmet el salla oğlum. <laughs> Mehmet gel oğlum, biraz verelim hadi gel. Akıllı olun bakayım.
Gel kızım, gel, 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 gel.
Ha. Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da zamanı geldi dediğimiz çilek bakımı ve budama işlemleri nasıl yapılır bunu anlatacağız. Şu anda Tokat'ın Niksar ilçesi Çamiçi Yaylası'ndayız. Burada rakım bin iki yüz civarında. Yaylada çilek nasıl yetiştirilir? Hem bundan biraz bilgi vereceğiz hem de daha önceki yıllarda yaşamış olduğumuz tecrübelerimizi sizlere aktaracağız. Birçok kişi çilek meyvesi neden olmuyor, neden çilek meyve alamıyorum diye e, yorum atıyorlar. Biz şimdi sizlere e, neden çilek e, meyve vermez hem bundan bahsedeceğiz. Budama işlemlerini göstereceğiz. Çok e, önemli bir püf noktası var. Çileğin budanması sırasında neler yapmanız gerekiyor? Az önce yolda gelirken e, bir bahçeye uğradık. E, ellerine koyun kırpma mak- e, makasını almışlar. Çilekleri e, bu şekilde keserek buduyorlar. Çok yanlış bir şeydi. Hemen yolun kenarına durduk ve kendilerine yardımcı olduk. Çileğin nasıl budanması gerektiğini hemen orada bir iki tane örnek göstererek onlarla e, bu bilgilerimizi paylaştık. Şimdi yanımda e, değerli büyüğümüz Alim e, Taş Mektepligil, e, Niksar'ın yer, yerli e, halkından e, uzun yıllardır burada kendisi e, yaşamakta. Şu anda kendi onun bahçesine geldik. Biliyorsunuz ki daha önce e, bu aynı bahçede sizlere e, çilek neden meyve vermez isimli video çekmiştik. Şimdi e, kendisini de e, şu anda konuk olarak yayınımıza aldık. Bir kendisini tanıyalım. Daha, daha sonrasında e, burada hangi tecrübeler yaşamışız? E, biz o yapmış olduğumuz uygulamalardan sonra e, burada neler olmuş kendisi bize anlatsın. Direkt kendisinden öğrenelim.
Merhabalar, hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Ben mali müşavirim, e, Alim Taş Mektepligil ismim, Niksarlıyım. E, bu benim yayladaki evimin bahçesi. Toplam e, beş yüz metrekarelik bir yerde, küçük bir köşede kendi kendime, hiç kimseden yardım almamak kaydı şartıyla bu çileğe başladım. E, ama şunu gördüm ki hiçbir şey bilmiyormuşum Resul kardeşimizi tanıyana kadar.
Evet.
Ben bu on beşer metreden toplam dört adet çilek sera şeyini, yatağını kurduk. Buna yatak diyoruz herhalde. Hala onu bile tam diyemiyoruz.
Evet.
Toplam dört yüz tane e, albino marka e, çileğimiz var.
Albino çeşidi.
Albino çeşidi çileğimiz var. Fakat ben bu çileğin e, kurarken köydeki arkadaşlardan biri de yardımcı olmuştu. Ne şekilde? Ben sadece toprağın üstüne koyacaktım. Olmaz dediler ve buraya yanmış koyun gübresi getirdik. Koyun gübrelerini e, yastık yaptık ve bu yastıkların üzerine çaprazlama şekilde dört yüz taneyi yerleştirdik. Üzerine de damlama ve e, suyunuyla beraber naylonlu meç diyorlar ona, onu da çektik.
Malç diyorlar.
Maç diyorlar, evet.
Evet.
Şimdi Resul kardeşimizi tanıdıktan sonra da Resul kardeşimiz bize gerçekten hazine değerinde bilgiler bahşetti. Gerçekten ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Resul Bey geldi buraya. E, abi bunlara dedi şunu vereceksin, şu ilacı vereceksin. Hatta ilaç hiç kullanmadık. Onun verdiği ilaç neydi?
Evet.
İlaç değildi. Neydi?
Hümik, hümik asit uyguladık.
Ümik asit.
Sadece hümik asit.
Onun şeyiyle elime bir pompa aldım. Gecenin on ikisine kadar. Bana da özellikle şunu söyledi. Yas akşam namazından sonra vuracaksın. Bunun bilimsel açıklamasını da yaptı.
Evet.
Burada şimdi hızlı geçeyim onu. Ve ben gece akşam namazını kıldıktan sonra başladım. Gece yatsıya kadar bu dört yüz kökü bir de yaprağın tersinden vurdum. Onu öyle söylemişti.
Evet, bu çok önemli.
Yaprağın tersinden vurdum. Ertesi gün ister inanın ister inanmayın yapraklardaki değişimi sabah kalktığımda saat on bire doğru güneş vurunca Mayıs Haziran aylarıydı. Değişikliğini inan birebir fark ettik ve yaşadık. Ondan sonra o yapraklar, o çilekler kendi kendine resmen boy almaya başladı.
Yaprakta nasıl bir değişiklik gördün? Renk olarak
Yaprak, yaprak artık yeşilin koyu tonuna geçti birdenbire.
çok güzel. Direkt aldı.
Bir günde, bir günde arkadaşlar.
Evet. Çok güzel.
Yani ben buna, ben profesöre falan değilim. Benim işim mali müşavirlik. Ben bu işten hiçbir şey anlamam. Ama Resul Bey'i tanıdıktan sonra bu işi şimdi dört yüz tane daha yanına yapacağım. Arkadaş kamerayı oraya çevirirse onlara da göstereceğiz. Sırf bu hobi ve komşularımıza çilek yetiştirmek amacıyla, çilek yedirmek.
Evet.
Bu sene ben burada da yoktum. Komşular çilek yemişler, reçel yapmışlar. Ben toplam bir kilo çilek yemedim. Çünkü yoktum, üç dört ay yoktum.
Evet.
Kendi başına komşular gelmiş, sulamışlar. Ve çilek yapanlar, yiyenler Allah razı olsun diyenden geçemedik. Evet Resul Bey, Allah razı olsun Resul Bey'in sayesinde.
<laughs> Evet değerli izleyenler.
Şimdi şeye getirdim ben bugün Resul Bey'i de yakaladım yine.
Evet.
Şimdi bunun e, bakımını yapacağız. Tam dediği gibi mevsimi. Onu da rica ettim sağ olsun. Bugün de e, kışlık bakımını yapacağız. Buyurun.
Evet değerli izleyenler, Alim abinin dediği gibi e, sıfırdan e, hiçbir bilgi sahibi olmadan bile sadece bizim bu e, sizlere paylaşacak olduğumuz on altı dakikalık, on beş dakikalık bir e, videoyu izlediğinizde siz de artık bu şekilde çok verimli e, çilekler hasat edebileceksiniz. Gerçekten e, bunu e, size garanti ediyoruz. Ekolojik Kent Bahçesi'ndeki bilgiler tamamen yaşanmış ve sonuca ulaşılmış e, bir şekilde sizlerle paylaşıma sunuluyor. Eğer halen abone olmadıysanız Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Instagram hesabımızdan aktif paylaşım yapıyoruz. Ayrıca bize gelen soruları e, cevaplıyoruz. Sizler de e, Yaşadığınız sorunları bize görsellerini atarak sorularınızı sorabilirsiniz. Bir nevi ücretsiz danışmanlık yapıyoruz sizler için. Sizlerden tek istediğimiz videolarımızın beğen tuşuna basın, paylaşın. Tüm insanlık bunu öğrensin. Herkes kendi çileğini, kendi sebzesini yetiştirsin, doğal bir şekilde beslensin. Bize dediğim gibi bir beğeni paylaşmanız bizim için yeterli. Şimdi burada neler yapacağız? Şu halini göstereceğim. Şu an ilk halini göstereceğim ve son halini göstereceğim. Yaprakların, eskimiş yaprakları alacağız. Daha sonrasında eskimiş meyve saplarını keseceğiz ve hümik asit uygulaması yapmayı düşünüyorum. E, ve burada laylonlar parçalanmış. Buranın bakımı yapılacak. Ee, biz şu anda dediğim gibi ilk yapacağımız iş e, çileklerin bakımını yapacağız. Çünkü üzerinde e, eski yapraklar var. Üzerinde eski e, meyve sapları hala duruyor. Bunları temizleyeceğiz. Bu çok önemli. Çünkü düzenli bir bakım isteyen meyve çilek, düzenli bir bakım yaparsanız çok güzel hasatlar yaparsınız. Bunu garanti ediyoruz. Şimdi isterseniz çilek bakımı nasıl yapılır? Çilek budaması nasıl e, yapılıyor? Bunların püf noktaları neler? E, çok verimli bir şekilde çilek üretimi nasıl yapabilirsiniz? Sizlere bunları anlatalım. Evet, şimdi e, bu çileği nasıl e, eski yapraklarını çıkarıyoruz? Bunun hemen ayrıntılarını size göstereceğim. Bakın burada eski bir e, çiçek sapı var. Bunu hemen buradan çıkarıyorum. Bu şekilde koparıyorsunuz. Bunu buraya koyalım. Bu eski yaprakları da şu dip kısmı baş parmağımla aşağı doğru bastırıyorum. Çekiyorum. Aşağı doğru bastırıp çektiğinde bu şekilde sökmelisiniz. Bunun makasla veya başka bir kesici bıçakla falan şu sap kısmından bu şekilde kesilmeyecek.
Bıçakla falan olmuyor.
Buna çok dikkat edin. Çünkü buradan kestiğinizde bu yaprak kararıyor ve buradan fungus ve mantari hastalıklarlar. Bu fungus ve mantari hastalıklar bu uç noktadan içeri doğru nüfuz ediyor ve artık bir mantar hastalığı oluşuyor ve bütün çileklerinizi bu şekilde kaybedebilirsiniz. Bu çok önemli. Dediğim gibi şimdi tekrar gösteriyorum. Buradaki yaprakları aşağı doğru bastırıp çekiyorum. Bu kadar. Aşağı doğru bastırıp çekiyorsunuz. Bu eski kurumuş dalları, meyve saplarını çıkarıyoruz. Yabani otları varsa onları temizliyoruz. Bakın burada e, tekrardan bir kök vermiş, beyaz renkli görüyorsunuz. Taze kökleri vermeye başlamış. Bitki yavaş yavaş uyanmaya başlayacak. Çünkü havalar artık e, biz Nisan ayındayız şu anda.
Bundan sonra e, güzel bir yaprak açacak. Şu ortada görmüş olduğunuz e, göbekten yeni sürgünler çıkacak. Bu yeni sürgünlerden e, çıkan meyve sapları sizlere yeni çilek meyveleri oluşturacak. Bu e, göbeğin etrafını biz temizliyoruz. Dediğim gibi buradan aşağı doğru çekerek siz de bu şekilde e, eski yaprakları çıkarabilirsiniz. Evet, bu şekilde çileği gördüğünüz gibi etrafını açtık. Eski e, yapraklarını çıkardım ve eski meyve saplarını buradan e, çıkardık. Bu şekilde bir budama işlemi gerçekleştiriyoruz. Bunlar çok önemli gerçekten. Bir tane daha göstereyim hemen. Bakın bu e, şu anda ilk hali. Gördüğünüz gibi eski meyve saplarını çıkarıyorum. Bakın şu anda e, buradaki meyveler oluşmayacaktır. Buradaki meyveler niye oluşmayacak? Hemen bir tanesini göstereyim. Şöyle içine açıp baktığınızda bu çiçeğin içerisinde meyve sapı oluşmuş fakat e, zamansız oluştuğu için meyve tutumu olmamış. Bunun için de bunları mutlaka buradan iki parmağınızla çıtlatarak buradan bu şekilde koparıyorsunuz. Bize yeni çıkan sürgünlerden e, vaktinde çıkan meyve saplarından oluşan meyveler lazım. Etrafını bu şekilde. Bakın az önce de göstermiştim. Burada daha bariz gözüküyor. Bakın e, bitki uyanmaya başlıyor artık. Yeni filizlerini buradan çıkarıyor. Şu anda bakımın tam zamanı, tam da zamanında gelmişiz. Bu güzel bir örnek oldu bizim için de. Bakın burada da bir meyve sapı var. Epey bir büyük. Bu şekilde gördüğünüz gibi çıkarıyoruz. Çilek düzenli bakım ister. Bunun için e, bu ne kadar düzenli bakım yapar ve gübrelemesini düzenli bir şekilde uygularsanız çok verim alırsınız. Verimi ikiye üçe katlarsınız. Bunu da buradan belirtelim. Bak bu çıktı, gördün mü? Bu havada duruyormuş. Bu çıktıysa bunu geri gömeceğiz şimdi. Açtık. Bunu buraya geri koyduk.
Bu söktüğünüz erken çiçekler değil mi?
Bunlar erken açmış çiçekler. Zamansız açmışlar. Tozlaşma olmamış bu yüzden. E, tozlaşma olmayınca meyve tutumu olmamış. Birçok kişi bundan şikayetçi zaten. İşte benim e, çileklerim var fakat çiçek açıyor meyve tutmuyor diye. Bu tozlaşma sorunu öncelikle e, biliyorsunuz ki kış aylarında e, artık bazı günler havalar ılık gitmişti. O zaman açan çiçekler bunlar. Hava düzensizliği nedeniyle ilk başta hava e, iyi seyrederken daha sonrasında kar ve dolu yağdı ülkenin birçok yerinde. Bu da e, bunun şu anda göstergesi.
Şimdi bunun altı komple yanmış koyun gübresi. Bunun üzerine daha yapılacak bir gübre verilecek bir şey, yani gübre olarak var mı?
Şu anda gübre vermeyi düşünmüyoruz. Sadece bu gübreyi e, çalıştırmak için e, biz hümik asit vereceğiz. E, toprağın organik maddesini e, hem art, artıracak hem de e, hümik asit içerisinde bulunan azot buradaki e, diğer besin elementlerini aktif hale getirecek yeterince e, besin elementi var. Hatta geçen sene biz buna biraz hümik asit vermiştik. Neden hümik asit verdik? Hem soğukluk, burası bir yayla. Yaylada hümik asit kullanırsanız e, soğuk günlerde bitkinin e, hava değişim, e, havanın düzensiz bir şekilde seyrettiği günlerde hümik asit uygulamasıyla bitkinin üzerindeki stres atılıyor ve bitki daha çok rahat bir gelişme gösteriyor.
Şu anda gençleştirme yapıyoruz. Yeni sezonu hazırlıyoruz.
Hem gençleşiyor hem bitki rahat edecek şimdi. Zaten yeni göbek oluşumuna başlamış. Eğer hava soğuk gitmezse yapmış olduğumuz stres arttırıcı hümik asitle birlikte burası coşacak. Sizin dediğiniz gibi yapraklar koyu yeşil olacak. Buradaki besin elementi zaten var içerisinde dediğimiz gibi. <laughs> Başka gübre atmaya gerek yok. Meyve dökümünde bir e, potasyum uygulaması yapılabilir.
Meyve döküldükten sonra mı artık tuttuktan sonra meyve?
Tabii meyve tutumundan sonra potasyum uygulaması yapabilirsiniz. Meyveyi daha güzel hem e, büyütür hem de
Onu da şuraya dikelim mi o attığınızı? Bir tane vardı kök çıkmış.
şu mu?
Evet, kaçmasın. Bir kök bir köktür. Bir kökten nereden baksanız yarım kilo çilek alıyoruz. Bak ne güzel oldu.
Aynen.
Şimdi ben gübre getirttireceğim ya.
Şu var ya şu.
Evet.
Onun diplerini doldur.
Öyle yapacağım. He. Şimdi ben naylonu ben şimdi ben içeride bakacağım. Meç yoksa meç alacağım.
Yani malç, malçla burayı kapat. Bunların diplerini doldur. Ondan sonra.